Bir brainrot çal oynuyorum. Ben hayatımda bu kadar saçma ve iğrenç bir oyun görmedim bu arada. İğrenç bir oyun ama çok ünlü olduğu için ve benim kanalımda kimse izlemediği için. Yani bu oyunu oynayıp bak lan senin var ya, gel lan buraya. Lan kim vurdu oğlum?
Trulimero Trulicina. Nubini Pizzanini.
Aha, gel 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 gel. Oyunun konusunu biliyorsunuzdur muhtemelen, hatta benden iyi biliyorsunuzdur.
Trulimero Trulicina.
Paranız oldukça içeriden e, adam alıyorsunuz, daha çok para biriktiriyorsunuz ve başkalarının üstlerinden adam çalıyorsunuz.
Rhino Toasterino.
Siktir. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Al lan, al lan. Lan niye vuramıyorum? Gel oğlum buraya. Gel lan buraya. Gel. <laughs> Aynen. Al lan.
Trulimero Trulicina.
Trulimero Trulicina. Hayır, hiçbir şey görmüyorum. Adamı görmeden dövüyorum galiba. Ben bundan çalarım ha. Ben bundan çalarım. Adamı var ya yani. E ben nasıl peki bunu açacağım kapısını adamın? Hmm, kilidini açtırtıyor. Oğlum beni sal, ben çıkmak istiyorum buradan ya. Al o zaman, al. Ha. E açamadım.
Berry berry.
Oğlum ne olur sal beni ya.
Berry berry bicus dicus bombic.
Oğlum bak silahımı çıkarttım elimden. Bak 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 şerefsiz. Adam kıl oldu herhalde. Ha. Böyle yaparsam döverim seni ama. Adama da vuruyoruz bir taraftan.
Panzini bananini.
<laughs> Allah. Hayır. Dur bakayım yeniden doğabiliyor muyum?
Bambini crostini.
Ha bu şey report. Karakteri sıfırlayacağım. Başka çaresi yok. Ya benim noob'uma bile adam yani saniyede kaç? yirmi beş para getiriyor. Ona bile çökmüşsünüz ya.
Nubini Pizzanini.
Bu kadar mı fakir olunur ya? Kitle şurayı. Tamam. Bak geldi. Aha aha aha. Ha, otuz beş dakika sonra ücretsiz. Hmm, bizde yok. Yok mu hiç açık?
Trippi troppi.
Trippi trompi. yirmi üç para ver. Daha çok noob ver. Ver.
Nubini Pizzanini.
Geç. Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini. Tralelo tralala. yirmi saniye. Al o zaman. Ha? Nasıl ha? Dur lan. Lan yağmur gel lan buraya. Aha açık. Dur. Hayır. Gel bakayım.
Rhino Toasterino.
Aa para yok. Hayır. Gerçi neye şey yapıyorsam. Sen gelip de çalacaklar noob'larım ya. yüz param oldu. yüz paraya daha iyi bir şey alamıyor muyum ya? Şuradan noob varken alalım.
Nubini Pizzanini.
bir K. Tabanın kilidini... Ha bu Robux'laydı ya.
Nubini Pizzanini.
Aa iki yüz elli para diyor. Dur ben bunu alırım lan. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Para yok mu hiç?
Bu ne ya? Bu kadar mı para birikiyor en fazla? Bu saniyemiz var. Ee, sanki şu yağmur bırakıyor gibi ya şeyini. on dokuz saniye kalmış. Ben şöyle bir saklanayım. Yağmur beni görmesin. Çalacağım eşyalarını.
Tung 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 sahur.
Tum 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 sahur mu? Saniye kaldı. üç, iki, bir. Hop.
Boneca ambalabu.
Hayır. Git. Git buradan. Git. Sen yağmur değilsin. O... Söveceğim şimdi ya. Sen niye elliyorsun oğlum benim kimin neyini çaldığımı? Ne karışıyorsun ya? Bak oğlum sen kimdin lan sen? Döveceğim oğlum seni. Trimpi trompi.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Sen miydin lan? <laughs> He?
Perochello lemonchello.
Şerefsiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yok lan sana hiçbir şey.
Chef Crabracadabra.
Yok lan.
Chef Crabracadabra.
Oğlum dayağımı yersiniz lan.
Trippi Troppi.
Hepiniz dayağımı yersiniz oğlum. Bak.
Chef Crabracadabra.
Gel lan.
Chef Crabracadabra.
Al lan. Şef kadabra kadabra. on, on üç saniye. Yağmurun kaç?
Chef Crabracadabra.
on yedi saniye. Güzel.
Chef Crabracadabra.
Benimkini kilitleyip direkt Yağmur'a gideceğim. Yağmur'unkini çalmamız lazım.
Chef Crabracadabra.
O Yağmur'a var ya kıl oldum. Heh. Şuraya saklanacağım. Aha. Hayatta çıkartamazsın ki beni. Hayatta beni çıkartamazsın. Sil. Al lan. Bir yere saklanmam lazım ama nereye saklanacağım bilmiyorum ya. Seni var ya ağzına sıçarım ya. Yalnız taktik yapacağım. Bak tam böyle yirmi saniye yirmi beş saniye kala e, iptal edeceğim kendimi. Karakteri sıfırlayacağım. Diyecek ya bu gitti. Aslında gitmeyeceğim. Bu da yirmi saniye burada beklemeye üşenecek. yirmi beş saniye bekleyeceğim lan burada sıfırlamayı. Ha? Uy, bayağı para birikmiş ha. Bir şey diyeyim mi? Hadi.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino gel. Bu değil, bu değil, bu değil.
Frigo Camelo.
Sen benim köye git.
Liri li lari la.
Kalk lan. Oğlum seni döverim lan. Oğlum siz hiç mi dayak yeme- Lan Yağmur gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen siktir lan. Siktir. Ha? Aha. Açık yer var. Açık yer var, açık yer var. Ha, boş alanmış. Üstümüze bir gidelim. Gel lan buraya. Lan. Sikerim lan seni. Güzel. Şurayı kilitleyelim. Tamam, Yağmur yeni kilitledi.
Chimpanzini bananini.
Burayı kilitliyoruz. Gördü mü acaba?
Cappuccino assassino. Trulimero trulicina.
Siktir. Evet. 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 Evet Yağmur siktir git. Ha işte bu. İşte bu. <laughs> İşte bu. Yağmur ağla.
Cappuccino assassino.
Ağla Yağmur ağla. Şimdi ağla ağla. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hadi. Hadi. Allah, hemen kilitleyelim. Bak bunlar yetmiş dört para. Uf, beş bin mi?
Cappuccino assassino.
Ne? Ne? Bu nasıl bir para? Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Gir içeri. Ne var başka? Siktir. Aman ha. Golden Bill Pepperoni.
Nubini pizzanini. Nubini pizzanini.
Bunları nasıl peki satabiliyoruz? Şimdi bak bu noob pizzaları sat. Bu var ya oyunu bana kazandıracak şimdi.
Nubini pizzanini.
Acaba ben bu oyundan çıkıp girdiğim zaman noob'larım gidiyor mu? Asıl kafamdaki soru bu.
Nubini pizzanini.
Tamam on K param oldu. on K. yirmi K'ya bundan alabiliyorum. Ben şöyle bir kapatayım geri de. İyi bir şey aldık herhalde ya. Gold falan yani. Bilmiyorum. Yine saklanacağım. Yağmur biraz lalık çünkü. Hmm, elli K. Benimki kaç K'ydı lan? dokuz K, on beş K. Galiba en iyisi şu. Legendary diyor. Şampanzini Banini. Kaç saniye? otuz bir saniye. Benimkinin kaç saniyesi var? Bakmak zorundayım. yirmi altı saniye. Önce benimki kapatacağım bunu. Ne var lan? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Gelelim şu parayı toplayalım ya. Ee, benimkini kilitleyip hemen Yağmur'unkine mi gitsem? Nasıl yapalım? Yarı yarıya yapacağım. Yani benimki kilitliyken Yağmur'unkini kilitli olmayan bir süreye denk getirtmem lazım. Şöyle birkaç saniye duracağım. Ya da başka bir salak bulmam gerek. Hmm, tüh erken kapattım ya. Daha kapat. Tamam elli saniye. Hmm, şunu almam lazım ya. Şu Legendary istiyorum. Legendary istiyorum. Şu Yağmur orada bir dövseler. Bir araya sıkıştırsalar. Hiç problem kalmayacak ya. on dört. Benimki kilitli değil mi? Evet. Yağmur geri gelme.
Blueberrini, blueberrini, octopusini. Blueberrini, octopusini.
Hadi. Hayır. Tuzağa düştüm. Beni bırak. Evet. Evet Yağmur ona git.
Glorbo frutto Chimpanzini bananini.
Ona git Yağmur. Yağmur beni sal. Yağmur beni sal. Yağmur beni sal. Kaçtım. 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 Oo!
Glorbo frutto drill.
Dodge Master'ım ya. Dodge Master. Yağmur gel buraya. <laughs> Yağmur ağla. Yağmur ağla. <laughs> Ağla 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 ağla.
Chimpanzini bananini.
Of, elindeki her şeyi yok ettim ya. Bundan önceki aldığımız yirmi K veriyormuş. Bu aldığımız elli K veriyor. Bu arada bu da o kadar kötü değil. Kızda başka bir şey yok.
Kanka, kanka sen biraz dalıksın ya. Sen gel bakayım.
Cappuccino assassino. Cappuccino assassino.
<laughs> Git buradan. Git buradan. Aa, şerefsiz. Aa, öyle alabiliyor mu? Lan. Git. Öyle dünyam var lan. Hmm. Oyundaki en iyi kişi kim? Ayaze. Nerede o? Ayaze. Oo, çok uzaktaymış. Ne veriyor? Oo, mitik. beş K mı? beş K. beş K. Sanki parlayan marlayan bir şeyler gördüm. Bana mı öyle geldi? Hmm. Hmm. Şöyle güzel bir şey çıkmasın mı ya? Goldlu moldlu hadi. yirmi beş K bak bu iyi gibi.
Bananita dolfinita.
Değil mi? yirmi beş K iyi. Yani bu yirmi K. Ha, kilitli de. Şimdi bir daha kilitleyelim. Hmm. Okey tamam. Bananiti Benopika.
Trick track parabum.
Tralala tralala. yirmi K. Alınır. Oğlum seni döverim lan. Oh, kim vurdu lan sana? Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Legendary Bananiki. Gel lan buraya. Oğlum alayınızı döverim lan. Şöyle mitik falan bir şeyler çıksın. Of, sağlam para çıkıyor. Sağlam. seksen sekiz K oldu. seksen sekiz. Alalım ya.
Trulimero trulicina.
dört K, beş K. Şöyle elli K'dan aşağısı kas. Oo.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Bunu koruyacağım. Very very bir kus, du kis, bu kis. Gel buraya. Kaç saniye? Çabuk. Very very bir kus, bu kis, bu kis. Gir içeri. Deli etme adamı. Şurada gold bir şey var. Ne bu? iki yüz elli dolar veriyor bu ne? Al lan. Çık. Çık. Gir lan içeri geri. İçeri gir. Oy.
Ta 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 sahur.
Bu ne? Ta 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 sahur diamond. Diamond t t t t tema geldi. Siktir lan.
Cappuccino assassino.
Çıkın lan. Gerçi yedi buçuk K diyor ya. Görmemişim.
Bananita dolfinita. Trulimero trulicina.
Bananita Dolphinita benim. Param yok. Nasıl? Aa, param yok, evet. Gerçekten param yok. Çabuk şuradan şöyle topla. O Bananita Prudita benim olacak. on saniyem var. Hayır gitti. Gitti. Gidelim şuradan süreyi tekrar dolduralım.
Ta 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 sahur.
Ta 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 sahur lan doldursana. Kapatsana. Ah ah açık. Açık açık açık. Şerefsiz ya. Ama senin her şeyini çaldım Yağmur. Ağlayacaksın bundan sonra.
Nubini pizzanini.
Yanlış oldu bu diamond istemiyorum. Nubini Pizzanini istemiyorum. Bak bu olur.
Trulimero trulicina. Chef Crabracadabra.
İyi mi bu? yüz elli K istiyor. Bende yüz elli K yok.
Glorbo fruttodrillo.
Aha.
Chef Crabracadabra. Glorbo fruttodrillo.
on K, yirmi K, iki K. Kötü lan bunlar. Lan oğlum Yağmur. Hayır. Hayır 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 hayır, hayır. Sıfırla. Çabuk.